Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yine hikmet dolu, bilgi ve hikmet dolu bir sohbetimize başlıyoruz. <clears throat> Ayetel Kürsi Bakara suresinin 255. ayetidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Ledünü manası. Allahü Teala sonsuzluğun tek hakimidir. Sonsuzluk tektir. İki veya daha fazla sonsuzluk olmaz. Sonsuzluk bölünemez, bölünse sonsuzluk olmazdı. Allah tek sonsuzluğun tek ilahıdır. <clears throat> Allah nihayetsiz hayat sahibi ve sonsuzlukla daima var olandır. Allah'ın varlığı sonsuz olan ilahtır. Bu sebepten <clears throat> sonsuzluğun içinde var olanları sayısız esmalardan yaratıp ihatasına almıştır. Dilediğini hayat ve varlık bahşetmiştir. Allah'ın sonsuzluğu varlığı esmalarından yarattıklarını kuşatması ve onlara istiva etmesi kayyumiyetidir. O her an kayyumdur ve var olandır. Allah'ın sonsuz varlığını dahilinde bulunan kainat ve kainatın içindekiler Allah'ın varlığının yanında bir elektron tanesi kadar yer tutmaz. La tehuzuhu sinnetun ve la nevm. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Ledünü manası. Allah her an bir şendedir. Her an yaratma halindedir. Sonsuzluğu her an kontrol eder ve muhafaza altında tutar. Yarattığı her zerrede Allah'ın esmaları ve iradesi vardır. Allah'tan izinsiz hiçbir varlık hayat bulamaz, hareket edemez. Her varlığın aslı O'nundur. Onun bir şen'idir. Her an yaratır, her an mahveder, her an yarattıklarının halini, şekillerini, renklerini, ebatlarını, gelişimlerini, canlı varlıkların hayatlarını, ölümlerini, geri esmalara dönüşmesini vesselam. Ol emrinin altında irade buyurur. Bu sebepten bir an bile dalgınlıktan münezzehtir. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Ledünni manası. Mülk Allah'ındır. Yerlerin, göklerin arasındakilerin sahibi, yaratıcı O'dur. Her varlık Allah'ın öz varlığından zuhur etmiş, Allah'ın esma ve sıfatlarının yine Allah tarafından yaratılmıştır. Dünyada mülkiyetlere sahiplenenler zan ve vehim içindedir. Hiç kimse Allah'a dönüşlerinde hiçbir dünya varlığını yanına alıp götüremez. Mülk Allah'a aittir, Onun emrindedir. Men zellezi yeşfa'u indehu illa biiznih. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? Ledünni manası. Allah-u Teala yerleri, gökleri ve arasındakileri yaratmayı diledikten sonra o varlıklara vücut halini almadan önce ve sonra daima kendisine itaat emri ve bilincini vermiştir. Fussilet suresinin 11. ayetinde şöyle buyuruyor. Sonra duman halindeki göğe yöneldi. Ona ve yerlere isteyerek ve istemeyerek gelin dedi. İkisi de yerler ve gökler isteyerek geldik dediler. Bu ayette görüldüğü gibi yerler, gökler ve arasındaki her varlık istese de istemese de yaratıcısına itaat halindedir. İnanmayanlar itaat etmediklerini sanırlar. Oysa onların varlıkların yaratılışları itaat halindedir. Fark edemezler. Doğarlar, büyürler, ölürler, vücut yapıları hücreler üretir, kalpleri çalışır, kan akışı sürer, istemese de görürler, duyarlar. Bu hal fıtri itaattır. Buna engel olamazlar. Hayattaki ve sonraki halleri onların düşüncelerinin istemediği, yaratılışlarının Allah'ın emrine uyduğu, isteyerek veya istemeyerek itaatlarıdır. Allah dilemezse siz dileyemezsiniz diyor Rabbimiz. Ayetin gereği Allah'tan izinsiz, habersiz hiçbir dilek, istek, hal ve hareket kainatta yaratılmamıştır.
Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. O kulların yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Ledünni manası. Allahü Teala'nın kulları sadece insanlar değil, kainatta yaratılmış olan her varlık onun kullarıdır. Gezegenler, güneşler, yıldızlar, hayvanlar, bitkiler, melekler, cinler ve lainler hepsi onun kullarıdır. Allah Celle Celaluhu tüm yaratacağı kulları irade buyurup kaderlerini de beraber planlamıştır ve planlamayı levh-i mahfuzda sıralamıştır. Bununla beraber her varlığı istiva etmiştir. İşte bu sebepten her yaratılmışın inna lillahi ve inna ileyhi raciun, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz sürecindedir. Ahvalini Allah vakıftır, haberdardır. Ve la yuhituna bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Onun bildikleri dışında varlıklar onun ilminden hiçbir şey bilemezler. Ledünni manası. Allah-u Teala Elest gününde tüm insanları hitap etmiş ve ahitleşmiştir. Araf suresi 172. ayetinde bunu açık delilidir. Ayrıca Adem aynasında bütün eşyanın yani yaratılmış her şeyin ilimleri de kendi esmalarının ilimlerinin de ilimlerinden aktarmıştır. Buna açık deliller de Bakara suresi 31. ayetidir. Allah Adem'e bütün eşyaları öğretti. Allah'ın her esmasının kendine has bir ilmi vardır. İnsan kainatın Allah'ın halifesi olması sıfatıyla bu ilimleri öğrenmiştir. Dünya hayatına gelen insanlarda bu ilimler genlere kaydedilmiştir. İbadet ve zikirlerle genlerdeki ilimler hatırlanır. Allah diğer yaratılmış varlıklara da dilediği kadar ilim öğretmiştir. Bunların dışında ilimler Allah'a aittir. Vesi'a kürsüyühü's semavati vel ard. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır.
Ledünni manası. Kürsü Allah'ın saltanatını sürdürdüğü, kudretleriyle hakim olduğu mahal anlamındadır. Bu da sonsuzluğun onun kürsüsü demektir. Allah'ın kürsüsünün yerlere ve göklere yani kainata içine alıp ihate etmesi, kuşatması yani kürsü Allah'ın amasıdır, ama halidir. Hazreti Ali bu ilmi bildiği için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah şimdi de amadadır sözünü hitaben aynen öyledir ya Resulallah demiştir. İşte biz insanlar ve diğer yaratılmış varlıklar onun kürsüsü içinde bir araya getirilmiş onun esmalar topluluğuyuz. Bu bilinci kaybetmeden ibadet ve zikir edenler Allah'a hemen ulaşır. Velilerin her an Allah'ı unutmaması da bu hali daima yaşadıkları içindir. Onun kürsüsü içinde ona itaat ve secde etmemek ne kadar büyük cahilliktir. Ve lâ yeuduhu hıfzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Onları koruyup gözetmek ona zor gelmez. O yücedir, azimdir. Ledünni manası. Yaratılan her varlık ve insanın kürsü dahilindedir. Dolayısıyla her varlık Allah'ın muhafazası altındadır. Bu muhafazanın bilincinde olmak insanlara huzur ve güven verir. Kaderlerinde olan bazı musibet bu bilinçte olan imanlı insanlara en hafiflemiştir. Bu halde isabet eder, Allah bizim daima bu bilinçte olmamızı temenni eder. Kürsünün içinde olduğunun bilincinde olanlar Allah'a ererler. Velilerden olurlar. Allah'la kul arasında perde yoktur. Kulun kendi cehaleti Allah'a perdeler. İşte İslam bunun içindir. İslam ilimdir. İslam Allah'a tez ulaşma kapısıdır. Zaten onun kürsüsündeyiz. Bilinçli olarak kürsüde olmak, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Sözüyle ikazını anlayıp Allah'a yönelmektir. Allah'a emanet olun. Allah'ın kürsüsünde olduğunuzu hatırlayın.
Videoların devamı için kanalıma abone olun inşallah. Selamünaleyküm.